Daha sonra bu Japon Tabii daha sonra da çok vermez aslında. Çünkü niye bu kamu mantığıyla yapıldığı için. Park yapmıyoruz, meydan yapıyoruz. Meydanın zemini sert zemindir.
Aradaki farkı anlamıyor.
Anlamıyor adam. Adam gelip bakıyor. Aşama aşama nerede nereye geldi? Bunun takibini yapıyor. Burada sundurma geçiyoruz böyle bir çatı gibi bir şey.
24 Aralık 2020.
Böyle yapıyoruz yani.
Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Dün gece Bursa Gazetesi'nde buranın panoramik fotoğrafını gördüm. O kadar duygulandım ki eşimle beraber çok sevinç duyduk. Hemen Başkan Bey'i, değerli arkadaşlarımı aradım. Dedim ki Allah, Allah sizin yanınızda olsun. Hızır Aleyhisselam elinizden tutsun. Çok güzel bir konuşma oldu. Sonra Başkan Bey dedi ki gel bir yerinde gör. Şimdi geldim gördüm. Yapılan şeyin bina olması, toprağın bir kazılması, bir işlem yapılması evet müthiş bir şey. Ama bunun sonunda Güney Bursa, Kuzey Bursa böyle bir şey var mı bilmiyorum ama öyle bir şey varsa bile artık yok. Neden? Artık akım olacak. İnşallah Başkan Bey'in arz ettiği gibi yeraltı tünelleri, geçişler de olacaktır. İmar varsa insanlara hizmet vardır. Burada müthiş bir bereketli hareket var. Allah rast getirsin. Canla başla 70 yaşında bir delikanlı olarak müthiş sevdalıyım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkan, arkadaşlar hepinize.
Pandemi sürecine rağmen Osmangazi Meydan inşaatı devam ediyor. Tabii inşaat devam ederken buraya ziyaretler de devam ediyor. Bugün çok değerli büyüğümüz, Bursa'mızın eski milletvekili ve önemli sanayicilerinden ki sanayiye eğitim veren bir abimiz gelip burayı ziyaret etti. Onun düşüncesi, bakış açısı bize göstereceği yol çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ve bu ziyaretlerimiz böyle devam edecek. Onlar Bursa'ya hakikaten bir ufuk açıyorlar. Bursa'yı dünyaya taşıyorlar. Bizler de altyapı olarak onların desteğiyle bu çalışmaları sürdüreceğiz.